Diyarbakır'da el emeği, göz nuru, ahşap, deri ve çini üzerine çalışmalar yapılan bir atölyedeyiz. Atölyenin sahibi ve çalışmaları hakkında bilgi alacağız. Bakalım neler oluyor. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyim? Hoş bulduk.
Yusuf Battal, e, Diyarbakır Liceliyim. E, otuz yıldır da bu işle iştigal ediyorum.
Tam ben sormadan onu söylediniz. Burada ne yapıyorsunuz?
Burada ne yapıyoruz? Burada başta ahşap olmak üzere çini ve e, deriyle e, iştigal ediyoruz. Bununla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Sanatsal çalışmalar icra etmeye çalışıyoruz.
otuz yıl oldu, bayağı olmuş.
otuz yıl oldu, bayağı olmuş. Yani e, şöyle, tabii biraz alanımız da aslında farklıydı. Daha çok böyle e, vitray üzeri çalışmalarımız vardı, ahşap üzeri çalışmalarımız vardı ama sonrasında tamamıyla bunu e, ahşap sanatları üzerine e, inşa ettik.
Var mı bir sebebi?
E, bir sebebi yok aslında, şöyle, e, ahşaptan daha çok keyif almaya başladık. Daha güzel işle, işleyebiliyoruz. E, istediğimiz çalışmaları e, en güzel şekilde ahşaba işlediğimizden e, her olsa gerek. Evet, ondandır.
Peki ahşap ya da diğer malzemelerle çalışırken e, baz aldığınız yerler ve şeyler nedir?
E, şöyle ki aslında gündelik e, ihtiyaçlarımız olan ahşapları da çalışıyoruz, değil ki çalışmıyoruz. Lakin bizim e, daha çok üzerinde durduğumuz e, tarihimizle alakalı, medeniyetimizle alakalı çalışmalar. E, bu noktada da e, merkeze e, Mezopotamya'yı aldık.
Mezopotamya, Diyarbakır değil, genel Mezopotamya.
Genel, evet, tabii ki Diyarbakır e, bu işin merkezinde, yaptığımız çalışmaların merkezinde Diyarbakır var, medeniyetlerimiz var. Zaten e, mottomuz da bu zaten. E, yüz otuz asırdır akan bir nehir, otuz üç medeniyet bir şehir. Diyarbakır teması üzerinden Mezopotamya'daki e, medeniyetlerin çalışmalarını başta ahşap olmak üzere işte çiniye ve deriye de aktarmaya çalışıyoruz.
Gerçi gezeceğiz ama e, şu an elinizde Mezopotamya'nın hangi bölgelerinden nasıl eserler var?
Bizim e, Mezopotamya'nın hangi bölgelerinden? Şöyle ki biz Hurri Mitanilerden başladık günümüze kadar. E, bunların içinde Asurlular var, Medler var, Persler var, Asurlular var. Yani e, Selevkoslar var, Büyük İskender var. Bunlarla alakalı çalışmalarımızı yaptık. E, ve zaten Diyarbakır'a bu saydığımız medeniyetlerin hepsi bir şekilde dokunmuş, bir şekilde yolları buradan geçmiş. Yani bir kral yolundan bir şekilde ilerlemişler. E, merkezde bunlar var. Yani bu medeniyetler var. E, ve bunun dışında dediğimiz gibi yani Diyarbakır'da yaşamayan, yani Mardin'de de yaşayan, efendime söyleyeyim, Van'da da yaşayan ya da Urfa'da, Gaziantep'te, yani Mezopotamya sınırına düşen e, Medeniyetlerin çalışmalarını ahşaplarımıza nakşettik.
Nedir onlar mesela? Mesela Mitanilerden ne nakşettiniz? Asurlulardan ne nakşettiniz?
Mesela Asurlulardan bir kitabe nakşettik. E, bugün zaten İşkalemizde, işte e, müzemizde yer alan işte üç santimlik bir e, bu çalışmayı bizler altın oranda büyüterek bu kitabeyi mesela kil üzerinde çalıştık. Evet. E, bunun yanı sıra Büyük İskender'in e, işte şeyini çal, armasını çalıştık. Kılıcını çalıştık. E, sonra Büyük İskender'in mesela ölümünden sonra e, bu bölgede hüküm süren işte e, ona en yakın işte Selevskos, Kral Selevskos'u çalıştık. Mesela onun büstünü çalıştık. Paranın üzerine nakşedilmiş bir çalışmasını yine para şeklinde ahşaba dönüştürdük. E tabi bunu çalışırken de mesela e, nasıl ki orijinalde gümüş paraysa o gümüş para tarzında mesela çalıştık. E, ondan sonra Hurri Mitanilerin mesela dünyada bilinen ilk şarkısı, yani dünyada bilinen ilk şarkı e, bulunan bir tablet on yedi yıllık bu işin uzmanları tarafından işte e, canlandırılan, bunun ritminin ortaya çıkarıldığı şarkıyı mesela e, tabletimize işledik ve e, bunu inşallah e, sergileyeceğiz. Bizler bu çalışmalarımızı yaparken üzerindeki bilgileri de karekod olarak işledik. Evet, yani her bir eserin hakkındaki bilgiyi e, o e, eseri inceleyen kişinin en rahat ulaşabileceği e, bir hale getirdik ve kare kodu okuttuğu zaman o eserle alakalı tüm bilgiye ulaşabilecek ziyaretçiler.
Şeyde var mıdır o ilk şarkı, ilk ilahi dediğiniz din denebilir o zaman.
Tabii o da var. Evet, o da var. E, tabii dinleyebiliyorsunuz. Yani bu e, bunu biz e, siz e, kare kodu okutuğunuz an o tınıları direktmen dinleyebilirsiniz. Katıldığımız değil de tamamıyla e, açtığımız kendi sergilerimiz. Bunun çalışmalarını dediğimiz gibi Diyarbakır e, İşkale'de yaptık. Diyarbakır müzemizde yaptık. Müzelerin e, müzeler haftasında böyle özel bir e, sergi oldu. Bayağı bir yoğun da geçti. E, sonrasında üniversitede bu Diyarbakır'a gelen e, birçok ilin rektörü vardı. Onlar için biz, hatta YÖK Başkanı da gelmişti. E, biz o zaman e, orada bir sergi açtık. E, gayet e, güzel oldu. Diyarbakır'ımız adına kıymetli bir e, sergi oldu. İstanbul'a gittik. Diyarbakır'ın tanıtım günlerinde yaptık bu sergilerimizi. Çok e, güzel, olumlu dönüşler aldık. E, İnşallah kısmet olursa da bu sergilerimizi açmaya devam edeceğiz.
Var mı yakında bir sergi planı?
E, yakında güzel bir sergi planımız var. İnşallah onu yapacağız. on beş Mart'ta böyle bir e, Nevroz dönemi de kapsayacak bir dönemde. İnşallah Ditav'da yapacağız bu sefer. Kapsamlı. Ditav e, malumunuz Meryem Ana Kilisesi'nin hemen yanında. E, İnşallah orada böyle kıymetli, değerli bir e, sergi açmayı düşünüyoruz.
Ne kadar sürecek?
E, ne kadar aslında sergilerimizi çok fazla tutmuyoruz ama orada herhalde e, biraz uzun tutacağız çünkü e, Güzel bir karşılığı olacağını düşünüyoruz.
Ambiyansı da güzel oranın.
Ambiyansı da güzel oranın, sur içinde olması, Meryem Ana Kilisesi'ne yakın olması hasebiyle de otantik bir yer. Böyle e, biz de e, bu ruhla uzun vadeli şöyle bir aya yakın o sergiyi tutmayı düşünüyoruz.
Çok harikaymış. Sanatseverler doyacak o zaman.
İnşallah. E, biraz güzel, yani iddialı bir sergi açıyoruz. Biraz da titiz çalışıyoruz. E, çünkü e, malumunuz Diyarbakır'ımız e, sanatçı şehri aslında. Yani çok sanatçı, sanatkarımız var, zanaatkarımız var. İnşallah onları da davet edeceğiz. E, haliyle onlar geldiği zaman biraz da onlar kendi gözleriyle bakacağı için daha böyle detaylı, daha kapsamlı, daha doğru bir sergi yapma düşüncesindeyiz.
Umarım. Kaç kişi çalışıyorsunuz burada?
E, biz burada kaç kişi çalışıyoruz? Biz burada e, ekibimiz dokuz kişidir. Yani e, burada e, bu çalışmaları beraber yürüttüğümüz. E, sonuçta bu e, bir ekip işi. Benimle tek biten bir iş değil. Bir ekip işi. E, bu ekibimiz de e, sağ olsun özveriyle çalıştı bu çalışmalarımızda, bu sergimizde ortaya çıkması için. E, yani dokuz arkadaşımızla birlikte yürütmeye devam ediyoruz.
Başlarken dışarıda çok beğendiğim Ulu Cami'nin maketi vardı. Onu özellikle sormak istiyorum. Ne kadar zamanda bitirdiniz?
Ee, biz onu e, yani dört yıllık bir çalışma zarfında yaptık. Fakat dört yıl tabii bununla iştigal etmedik. Ama dört yıllık bir zamana yaydık bunu. Yani çünkü el e, işi fazla olduğu için, el emeği fazla olduğu için e, böyle kısa vadede tamamlayabileceğimiz bir çalışma değildi. Zamana yaydık. dört yıl gibi bir zamanda da tamamladık. Güzel bir çalışma çıktı. Zaten sizin de dikkatinizi çekti, beğeniniz oldu. E, ondan mütevellit yani E, zaman olarak bir şey diyemeyeceğim ama böyle bir dört yıla yaydık biz onu. Evet.
Ee, son söylemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
E, çok teşekkür ediyorum. Yani e, bu noktada e, alakanız da bizi çok memnun etti. İnşallah bu e, sergiyle bu e, çalışmaların biraz daha böyle hak ettiği yeri, yani insanımıza ulaşmasını e, sağlama yönünde katkılarınızdan da biz de teşekkür ediyoruz.
on beş Mart'tan on beş Nisan'a kadar harikulade bir sergi var Ditav'da, bence izleyin. Gidip görün. Teşekkürler.